Arkadaşlar merhaba. 20 Şubat 2026 Cuma gününden herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Yalçın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Yusufeli Barajı su seviyesi diyelim arkadaşlar artık bu videoların serisine videosuyla yine karşınızdayım. Değerli dostlar, bu sefer sizin de yorumlarda çokça belirttiğiniz gibi Yusufeli'nin merkezinden bir barajın görüntüsünü çek demişsiniz. Yusufeli merkezden baraj görüntüsüyle beraberim. Su seviyesine bakmadan önce arkadaşlar şöyle barajın manzarasıyla beraber Çoruh Nehri asıl bu taraftan geliyor aşağıya. Bu vadiyi çekerken şöyle birkaç konuya değinmek istiyorum değerli dostlar. Çektiğim videolarda arkadaşlar Yusufeli Barajı'ndaki su tamamen bitmiş gibi algılamışsınız veyahut da öyle anlamışsınız. Değerli dostlar, öyle bir şey yok. Yusufeli Barajı'nda su tabii ki var. Bazı yorumlarda işte barajda su tamamen bitmiş, madem su bitmiş barajın dip temizliği yapılsın, barajın gövdesi su boşandıktan sonra temizlensin, ondan sonra su doldurulsun vesaire gibi birkaç yorum var. Yapay zekanın hazırlamış olduğu sizin yorumların özeti var arkadaşlar. Onu da videonun sağ tarafına şu anda görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar böyle bir durum yok. Çekmiş olduğum videoları tam sonuna kadar izlemiyorsunuz. İzlediğiniz videolarda suyun son noktalarına gidiyoruz. Barajın son uç noktalarına gidiyoruz. Çoruh Vadisi'nin son noktasına, Barhal Çayı'nın son noktasına gittiğimiz için buralardan çekilme biraz daha fazla oluyor. Şu anda Yusufeli merkez. Ya burada da şimdi şöyle baktığımız zaman şu gördüğünüz gri olan yerler, elimle biraz işaret etmeye çalışayım. Kamera yakınlaştırdığı zaman şu karşımızda görünen kaya değerli dostlar çok küçük bir kısmı. Şu kısmı sadece suyun üzerinde kalıyor. Geri kalan kısmı tamamen suyun altında. Çekilme işte bu kadar arkadaşlar. Bu kayanın büyüklüğüne bakın. Şöyle biz buradan baktığımız zaman yorumun bir tanesi vardı da 50 metreden fazla çekilme var diye. Doğrudur. 50-60 metre, 70 metre civarında. Ama bu bölgede. Şimdi gövdede o kadar değil. Şöyle bir yorum da denk geldim. 2.2 milyar metreküp su var arkadaşlar Yusufeli Barajı'nda. Bir tane yorumda şöyle demiş. 2 milyar su nereye gitti? Neden bir anda çekildi? Haklısınız arkadaşlar. 2.2 milyar metreküp suyun tamamı kullanılabilir su değil değerli dostlar. Yusufeli Barajı bir dolu savağı var. En üst noktada su kotu açtığı zaman dolu savaktan dışarıya diğer barajlara gitsin diye suyu dışarı veriyorlar. Bir de su alma yapısı dediğimiz bir nokta var Yusufeli Barajı'nda. Örnek veriyorum, dolu savak şu seviyedeyse, en üst noktadaysa su alma yapısı ondan biraz daha aşağıda. Su alma yapısından su içeriye girdikten sonra üretime giriyor arkadaşlar. Baraj doluyor, su alma yapısına giriyor. Oradan 150 metre aşağıya düşüyor, aşağıya iniyor, üretime giriyor. Ama dolu savak kotuyla su alma yapısının kotunun arasında Kalan seviyede dolu savak kodu bu noktadaysa, su alma yapısı da buradaysa bu ikisinin arasında kalan noktada üretim yapılabiliyor sadece arkadaşlar. Su alma yapısını aşağıya indiği zaman baraj tamamen boşalmış olmuyor. Ama üretim gerçekleşmiyor sadece. Yani şu mesela barajda gördüğünüz su tamamen ölü havzada duran su. Yani oradan aşağıya artık üretim olmuyor. Sadece dip savaklar var. Çok acil durumlarda dolu savaktan su tahliyesi yetersiz gelirse, aşırı derecede yağış yağarsa, karda o mevsim çok fazla yağmışsa, yani baraja giren, havzaya giren su çok fazlaysa bunu boşaltmak için dolu savaklar yeterli gelmezse dip savakları var. Dip savaklar da açılıyor. Arkadaşlar bir de Çoruh Nehri kolu üzerinde sadece Yusufeli Barajı yok. Yusufeli Barajı'nın hemen bir altında Artvin Barajı var, Deriner Barajı var. Oradan aşağıya gidiyoruz. Borçka Barajı var. Oradan aşağıya gidiyoruz. Muratlı Barajı var. Muratlı Barajı'ndan sonra Batum'a ulaşıyor Çoruh Nehri. Oradan Gürcistan sınırları içerisinde Karadeniz'e dökülüyor. Ama bu kol üzerinde de çok barajlar var arkadaşlar. Hidroelektrik santralleri var. Artı öbür tarafta Oltuçay dediğimiz çayın üzerinde işte Ayvalı Barajı ve HES var. O kol üzerinde de, yani kollarının üzerinde de ayrıca barajlar var. Bunlar birleştiği zaman, birinden üretim yapıldığı zaman mesela Enerjisa'nın barajı var üst tarafta bu kol üzerinde. Oradan üretim yapıldığı zaman Yusufeli Barajı'na geliyor. Yusufeli Barajı'ndan üretim yapıldığı zaman Artvin Barajı'na geliyor. Artvin Barajı'ndan üretim yapıldığı zaman Deriner Barajı'na gidiyor. Deriner Barajı'ndan üretim yapıldığı zaman Borçka Barajı'na gidiyor. Borçka Barajı'ndan üretim yapıldığı zaman Muratlı Barajı'na gidiyor. Oradan da üretim yapıldığı zaman dışarıya gidiyor. Bu suların zaten tamamı tamamen barajı kapatıp aşağıya su vermeme gibi bir durumu olmuyor. Can suyu diye bir su var. Onu zaten vermek zorundasınız. Arkadaşlar yani işin özeti Yusufeli Barajı tamamen kurumuş değil. Yusufeli Barajı'nda su tabii ki var. Mevsimsel olarak azalma var. Mevsimsel olarak çoğalma var arkadaşlar. En son videoda demiştim, takipçiler hatırlayacaktır. Ve mevsimsel tarım yapılıyor demiştim değerli dostlar. İşte o mevsimsel boşluklarda suyun geri çekildiği alanlarda, bakın Yusufeli merkez şu anda. Su tam dolu olduğu zaman bu kota kadar geliyor arkadaşlar. Şu duvarın beyaz gördüğünüz bu kota kadar geliyor. Şu anda ta burada, dip noktada. O mevsimsel boşlukta geri çekilmede Yusufeli Barajı ile ilgili tarım yapılan bölgeleri göstermiştim. Onlarda da tarım yapılıyor. Kış mevsimi zaten suyun olmadığı, ölü sezonun olduğu bölge. Ama bahar mevsiminde Mart, Nisan, Mayıs aylarından sonra yağışların çoğalmasıyla ve yüksek kesimlerde, zirvelerdeki 2000-3000 rakımlardaki çok kar yağışı alan bölgelerdeki karların erimesiyle gelen sular, Yusufeli Barajı'nın kollarından gelen sular Yusufeli Barajı'nı dolduruyor. Ondan sonra da üretim sezonuna geçiliyor değerli dostlar.
Ondan sonra sürekli üretim yapılıyor. Artık havzadaki su tamamen bitene kadar hem bir taraftan üretim yapılıyor hem bir taraftan Yusufeli Barajı'na su girişi sağlanıyor. Bu da sadece bir barajdan üretim gerçekleşmiyor. Yusufeli Barajı'ndan daha önceden de söylediğim gibi Yusufeli Barajı'ndan çıktıktan sonra diğer barajlarda da geçerek üretim, yani havzada biriken su 10 tane irili ufaklı 10 tane barajdan geçerek komple enerji üretimini yaparak Gürcistan sınırları içerisinde Karadeniz'e dökülüyor. Yani bu da demek oluyor ki Yusufeli Barajı ölü bir projedir, bitmiştir. Hatta arkadaşlar bazı yorumlarda bilmiyorum ben arkadaşlar beni bilen bilir. Şu anda kanalımda 11.000 tane abone var. Eski aboneler çok iyi bilir. Arkadaşlar ben kanalda kesinlikle siyaset yapmıyorum. Siyaset dışı bir kanal oluşturduk değerli dostlar. Hiçbir partinin, hiçbir kurumun, hiçbir zümrenin kanalı değil değerli dostlar bu. Bazı arkadaşlar var, bazı kişiler var. İllaki siyaseti bulaştırmak istiyor. Ucundan, kenarından. İşte bazı yorumları görüyorum. Onları da hoş görüyorum. Yani o kadar kişinin içerisinde illaki o yorumları yapanlar vardır. Sen yanlı yayın yapıyorsun. Yok işte şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse yanlı yayın yapmıyor. Ortada bir gerçek var. Gerçeği herkesin görmesi lazım değerli dostlar. Baraj yapılmışsa ülke için bir emektir. Enerji üretimi için bir emektir. Bunu hiç kimse görmezden gelemez. Videoları sonuna kadar izlerseniz videoların içeriğinde zaten açıklamalarda söylemişimdir. Yorumlarda elimden geldiği kadar bütün herkesin yaptığı yoruma cevap veriyorum değerli dostlar. Vermeye de çalışıyorum sorulan sorulara. Yine de yorumlarda buluşalım. Yorumlarda merak ettiklerinizi yine sorun. Şu noktayı kesinlikle ayırmak istiyorum. Kanalda siyaset işi yok arkadaşlar. Siyasi ağırlıklı veya sürekli siyasi yorum yapan kişiler benim kanalıma gelmesin. Siyaset yapacaksa gitsinler Ankara'da siyaset yapsınlar. Siyaset yapma işini Ankara'dakilere bıraksınlar. Onlar yapsın değerli arkadaşlar siyaset. Biz siyasetten uzak, ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için elimizden geldiği kadar çalışalım. Üretelim, üretken olalım. Hepsi budur. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi seven kişiler olalım değerli arkadaşlar. Diğer kişilerle zaten bizim işimiz olmaz. Diğer kişiler de bize gelmesin, bizimle uğraşmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle Yusufeli merkeze de bir görüntü alalım. Arkadaşlar. Merkezde de son durum bu. Aşağıya dönüyoruz. Yusufeli Barajı arkadaşlar gövdesinin olduğu yer. Buradan öbür tarafa geçeceğiz. Sırtın bu tarafına geçeceğiz. Oradan tekrar sizinle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, geldik farklı bir konumda Yusufeli Barajı'yla yine sizlerle birlikteyiz. Yusufeli Viyadüğü arkadaşlar burada gördüğünüz. Daha önceki videolarda defalarca zaten göstermiştim. Bu vadi yukarıya doğru Barhalçay Vadisi. Bu vadi Yusufeli Barajı'nın İspir tarafından gelen asıl Çoruh Nehri'nin olmuş olduğu bölge arkadaşlar. Bu karşıda görmüş olduğunuz noktada demin bir zoom yapmıştım ama tam gözükmemişti. Buradan bir daha yakınlaştırayım.
Bu da Yusufeli Barajı'nın gövdeye giden kısmı arkadaşlar. Aşağıya Çoruh Nehri'nin Batum'a doğru aktığı asıl gövdenin enerjinin üretildiği bölge. Arkadaşlar su seviyesini buralardan kontrol edebilirsiniz. Buralar yine beyaz olan noktalar su seviyesinin son gelmiş olduğu noktalar. Şöyle karşılarda da hemen gri renkli gördüğünüz son noktalardan ne kadar aşağıda olduğunu burada da görebilirsiniz. Yusufeli güzel güneşli bir günde. Gelip videoyu izlediğiniz için, bize katıldığınız için, vermiş olduğunuz destekler için, beğeniler için ve abonelikleriniz için özellikle arkadaşlar eğer abone değilseniz videoyu izlerken kanalıma da abone olabilirsiniz. Olursanız memnun olurum. Videoya yapmış olduğunuz beğeniler için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde, yeni videolarda, yeni Yusufeli Barajı videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki video muhtemelen Çevreli Köyü tarafından olacak değerli arkadaşlar. Fırsat bulabilirsem Çevreli Köyü'ne, Petere'ye gidip oradan su çekilmesini sizler için görüntüleyeceğim. Arkadaşlar yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.